Merhaba arkadaşlar. Ritmik Eğitim Yayınları'nın 7. sınıf deneme çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuza bakıyoruz. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde fiilde anlam kayması yapılmamıştır? Bize fiilde anlam kaymasının açıklamasını vermiş. A seçeneği odanı en kısa sürede toplayacaksın. Fiilde kullanılan kip gelecek zaman, kastedilen kip emir kipi yani topla. B. Bu hafta sonu siparişleriniz size ulaşır. Kullanılan kip geniş zaman, kastedilen kip gelecek zaman yani ulaşacak anlamında kullanılmış. C seçeneği her hafta yeni bir kitaba başlıyor. Fiilde kullanılan kip şimdiki zaman, kastedilen kip geniş zaman yani başlar anlamında kullanılmış. Cevap D olacak. Kullanılan kip gelecek zaman ve yine gelecek zaman anlamı taşıyor. İkinci sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi portakal sözcüğünün harfleri kullanılarak ortaya çıkabilecek başka sözcüklerin anlamlarından biri değildir? A. Ciltli veya ciltsiz olarak bir araya getirilmiş basılı veya yazılı kağıt yapraklarının bütünü kitaptır arkadaşlar. Ama portakal kelimesinden kitap kelimesi çıkarılamaz. O yüzden cevap A. B seçeneği ekime elverişli arazi tarla, çıkarabileceğimiz kelime toprak. C seçeneği parlayan, ışıldayan, buradan çıkarabileceğimiz kelime parlak. D seçeneği askerlerin birbirlerini tanımalarını sağlayan ve kendi aralarında önceden kararlaştırdıkları kelime veya söz parola. Buradan çıkarılabilecek kelime parola. O yüzden cevap A olacak. Üçüncü sorumuz bir paragraf sorusu. Bu metnin yazarı ve söz konusu kitap ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçayı okuduğumuzda D seçeneğine ulaşıyoruz. Çünkü parçada yazarın kitabı çocukluk, gençlik ve yetişkinlik dönemlerinde okuduğuna dair hiçbir bilgi bize verilmemiş. Cevabımız D seçeneği olacak. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla getirilmesi gereken geçiş ve bağlantı ifadeleri sorulmuş. Baktığımızda cevap B olacak. Açıkçası bu kitapta geçen hikayeler hayal ürünü değildir. Hatta hikayelerin birçoğu okurlar tarafından gönderilen yaşanmış hayat hikayelerinden derlenmiştir. Bu yüzden de okurları derinden etkilemiştir şeklinde tamamlanması gerekiyor.
Beşinci sorumuz bir metin sorusu, görselle desteklenmiş bir metin sorusu. Bu medya metninin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? Elleriyle gözlerini, kulaklarını ve ağzını kapatan üç maymun sembolü ülkemizde üç maymunu oynamak diye bilinir. Gerçeklere gözünü kapatıp başını derde sokmamayı, doğruları dinlemeden ve söylemeden kurnazlıkla aradan sıyrılmayı temsil eder diye devam eden paragrafta üç maymun sembolünün ne anlama geldiğini açıklıyor. O yüzden doğru cevabımız C olacak. Okuyucuya bilgi aktarma amacıyla yazılmış bir metin. Cevap C, bilgi aktarma. Altıncı soru. Bu metinde numaralanmış sözcüklerin anlamdaşları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hayat kelimesinin eş anlamlısı yaşam, edebiyat kelimesinin eş anlamlısı yazın, eser kelimesinin eş anlamlısı yapıt, çehre kelimesinin eş anlamlısı yüz, mısra kelimesinin eş anlamlısı dize. O yüzden de doğru cevabımız tabii ki B seçeneği olacak. Yedinci sorumuz bir paragraf sorusu. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Türkçenin halkları birleştirici etkisine, Osmanlı'da günlük hayatta kullanılan dillere ve Türkçenin idari, ticari, edebi alanda hakim olmasına değinilmiş. Ancak C seçeneği Osmanlı Devleti'ndeki çeşitli etnik yapıların kültürel özelliklerine parçada değinilmemiş. Sekizinci sorumuz, bu bilgilere göre söz edilen çiftçinin hangi tarlada kaç saat boyunca çalıştığını gösteren grafik aşağıdakilerin hangisidir? Burada bize verilen ipuçlarına baktığımızda ve grafiklerle eşleştirmeye çalıştığımızda arkadaşlar eleyerek de çözebileceğimiz bir soruydu. Biber tarlası en uzun çalıştığı ikinci tarladır demiş. O yüzden biber tarlası çalıştığı en uzun ikinci tarla olduğu için burada D seçeneği olmaz. D seçeneğini elememiz gerekir. Burada grafiğe baktığımızda D seçeneğinde en uzun çalıştığı ikinci tarlanın patates tarlası olduğunu görüyoruz. Bu yüzden D seçeneği elenir. Hiçbir tarlada aynı sürede çalışılmamıştır dediği için A seçeneğini de elememiz gerekir. Çünkü burada patates ve patlıcan tarlalarında eşit sürede çalışıldığını gösteriyor grafik. Patates tarlasında 6 saatten kısa çalışmıştır dediği için B seçeneğini eliyoruz. Çünkü burada 6 saat çalışıldığını gösteriyor patates tarlasında. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.
Dokuzuncu sorumuz, buna göre aşağıdakilerden hangisi kitapların giriş cümlelerinde yer alan noktalama işaretlerinin işlevlerinden biri değildir? Sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. 20. yüzyılın ikinci yarısı derken burada kullanmış bu göreviyle. Kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonuna iki nokta konur. Burada arkadaşlar hikayemi asıl sahiplerine armağan ediyorum bu cümlede kullanmış. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için nerede kullandığına bakıyoruz. Beni tanıyanlar öyle okuma yazma işleriyle büyük ilgim olmadığını bilirler cümlesinde virgülün kullanım amacı bu şekilde verilmiş. Cümlede özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Bu doğru bir bilgi tırnak işaretiyle ilgili, ancak buradaki kullanımına baktığımızda başkasına ait aktarma bir cümleyi kullanmak, tırnak içerisine almak için kullanmış. Aklımı kaçırdıysam bana göre hava hoş diye düşündü Moses Herzog. Burada tırnak işaretinin kullanım amacıyla A seçeneği birbiriyle örtüşmüyor. Cevabımız A seçeneği olacak. 10. sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde açıklaması yapılan yazım kuralları ile ilgili bir örnek yoktur? Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam ve ünvan sözleri büyük harfle başlar. C seçeneğinde valinin V'si büyük yazılmış, bu doğru. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. A seçeneğinde 30'ar doğru yazılmış. Düşünce, hayat tarzı, politika bildirdiğinde doğu ve batı sözcüklerinin ilk harfleri büyük yazılır. D seçeneğinde doğu ve batı kelimeleri bu anlamıyla, bu göreviyle kullanılmış. Bu da doğru. O yüzden cevabımız B olacak arkadaşlar. 11, 12 ve 13. soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız demiş. Birinci soruya baktı, 11. soruya baktığımızda buna göre metinde numaralanmış başlıkların hangisinde soru anlamı zarf görevli bir sözcükle sağlanmamıştır diyor. Baktığımızda 2 numaralı cümlede zarf değil zamir görevinde kullanıldığını görüyoruz. Onun dışında ne kadar ve ne zaman gibi sorular soru sözcükleri olarak, soru zarfları olarak kullanılmış. 12. soru, metinde geçen altı çizili fiillerin yapıları ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Kaynatılır türemiş yapılı bir fiildir, doğru. Kaynamaktan kaynatmak yapım eki almış türemiş yapılı bir fiil.
Tüketilmemelidir basit yapılı bir fiildir. Yanlış. Tüketmekten tüketilmek türemiş yapılı bir fiil. Cevap B olur. C seçeneğine de bakalım. Güçlendirir isimden türemiş bir fiildir. Evet, güç isim köküdür ve güçlendirmek isimden türemiş bir fiildir. Açabilir kurallı birleşik fiildir. Bu da doğru. Yeterlilik fiilidir. Kurallı birleşik bir fiildir. 13. soru. Metinde hangi görselle gösterilen bölümde sebep sonuç cümlesine yer verilmiştir? Metne dönüp baktığımızda arkadaşlar burada 4. cümlede yani ıhlamur çayının aşırı tüketilmesi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu yüzden günde 3 fincandan fazla tüketilmemelidir cümlesi neden sonuç bildiren bir cümledir. Cevabımız o yüzden hangisi olmalı tabii ki? D seçeneği olmalı. 14. soru. Aşağıda bir caddenin krokisine yer verilmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Burada yönlerin krokisini bize vermiş. A'ya bakalım. Okulun güneydoğusunda banka yer almaktadır. Banka 1 numaralı yerde. Hepsini yerleştirelim. 2'de market, 3'te berber, 4'te eczane, 5'te kırtasiye, 6'da ayakkabı çanta, 7'de manav, 8'de okul ve 9'da da sağlık ocağı var. Okulun güneydoğusunda banka yer almaktadır diyor. Evet, baktığımızda banka okulun güneydoğusunda yer alıyor. Sağlık ocağı bankanın batısında yer alıyor. Kırtasiye'de berberin kuzeybatısında yer alıyor. Ancak eczane marketin güneybatısında değil. Nerede yer alıyor arkadaşlar? Kuzeydoğusunda yer alıyor. O yüzden doğru cevabımız tabii ki ne olmalı? C olmalı. 15. sorumuz. Metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi öznellik nesnellik bakımından diğerlerinden farklıdır?
Parçaya baktığımızda D seçeneğindeki cümlenin öznel olduğunu, diğerlerinin nesnel olduğunu görüyoruz. O yüzden cevabımız D olacaktı. 16. soru. Bu metne Yusufçuklarla ilgili araştırma yapan bilim insanları Meksika'nın Kuzey Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da yaşayan 300'den fazla Yusufçuk türünü inceledi diye devam eden parça eklendiğinde metnin anlatımı ile ilgili hangisi söylenebilir diyor. Parçaya bu metni eklediğimizde ulaşacağımız sonuç arkadaşlar A seçeneği olur. Yani ortaya konan bilgi kanıtlanmaya çalışılmıştır. O yüzden doğru cevabımız tabii ki A olmalıydı. 17. sorumuz. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin konusu yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? Atasözlerine baktığımızda burada demir tavında dövülür zaman yönetimiyle ilgili, güvenme varlığa düşersin darlığa tasarrufla ilgili, C'de aklına geleni işleme her ağacı taşlama planlama ile ilgili. Doğru cevabımız D olacak. Çünkü ağaç yaprağıyla güller kararlılıkla ilgili değil, yakınlarıyla birlikte olan insanların varlığının daha güçlü olacağına dair, yani birlikteliğin önemini vurgulayan bir atasözü olduğu için cevap D seçeneği olacak arkadaşlar. 18. sorumuz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir... Ek fiilin iki görevi vardır. İsim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onları yüklem yapmak, basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil yapmak. A seçeneğine bakalım. Her bahar bahçemizde güller açardı. Açar idi. Burada geniş zamanın hikayesi kullanılmış. Yani burada birleşik zamanlı fiil yapma göreviyle kullanılmış ek fiil. B, C ve D seçeneklerine baktığımızda çocuğuydu, vardı ve evdi sözcüklerinde isimlere gelerek ek fiil, isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapmış. O yüzden cevap A seçeneği olacak. 19. soru. Metnin tür özellikleriyle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Metne baktığımızda burada yazarın anlattıklarını kanıtlamak zorunda olmadığını görüyoruz. Bir metin türü olarak çünkü daha çok sohbet türüne yakın bir türden alındığını söyleyebiliriz. Cevabımız o yüzden A seçeneği olacak.
20. soru, bu cümledeki altı çizili söz grubunun anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Yusuf Atılgan Türk Edebiyatı'na damgasını vuran iki büyük eser Anayurt Oteli ve Aylak Adam'ı yazdıktan sonra insanlara küstü, bir köye yerleşip bir daha tek bir satır bile yazmadan çiftçilik yaptı. Burada damgasını vurmak söz grubunun anlamı iz bırakmak anlamındadır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız C olmalıydı. Bir sonraki sınavda herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.